Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir fırın yemeği tarifimle geldim. Bugün kıymalı kabak kızartması yapacağız. Hemen malzemelerimi hazırladım, göstereyim istiyorum. Burada iki orta boy kabağım var. dört tane çarliston biberim var. Güzelce yıkadım onları. Burada iki yüz gram kadar kıymam var. iki orta boy kuru soğanım var. Burada bir kese kaşar peynirim var. Karabiberim, pul biberim, damak tadına göre tuzum var. Birer çay kaşığı baharatlarım, yarım çay bardağı sıvı yağım var. Bir yemek kaşığı domates salçam var. Burada da dört adet küçük domateslerim var. Hemen şimdi kabaklarımı doğramakla videomuza geçebiliriz. Kabaklarımı ve biberlerimi doğradım. Bir piske tuz attım arkadaşlar. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı da koydum. Şimdi bir güzel karıştıracağım. Kabaklarımız fırında kızarırken bizler de iç harcımızı yapmaya geçebiliriz. Tam bir yaz yemeği arkadaşlar. Muhteşem bir tarif. Şimdi kabaklarımı fırına götürüyorum. Kıymama sıvı yağımı ilave ettim arkadaşlar. Bir küçük çay bardağı karıştırıyorum. Kıymam burada sıvı yağla birlikte sotelenirken soğanımızı doğrayalım. Soğanlarımı küp küp doğradım. Kıymamın içerisine ilave ediyorum. Kıymam ve soğanlarım bir güzel kavrulsun. Baharatlarını koyarken göstereyim. Kavrulan kıyma ve soğanlarıma salçamı ilave ediyorum. Baharatlarımı da ilave ediyorum. Bir güzel karıştırayım. Suyunu koyarken göstereyim. Bir su bardağı suyumu da ilave ediyorum. Bir beş dakika pişireceğim arkadaşlar. İç harcım pişsin, kabaklarım kızarmaya devam ediyor.
Kabaklarımı fırından çıkardım. Şimdi döşeme işlemine geçiyorum. Tespinin tabanına kabak ve biberlerimi döşedim arkadaşlar. Şimdi kavurmuş olduğum iç harcımı ilave ediyorum. Her tarafına gelecek şekilde bir güzel dağıtacağım. Şimdi artan biberlerimi üzerine kabak ve biberlerimi gezdireceğim. Çok sıcak, dokunamıyorum. Ben çok az yaptım bugün arkadaşlar. Yeterli zaten. Şimdi bir güzel kaşarımı her tarafına gelecek şekilde yerleştireceğim. Kaşarı çok koydum gibi gelmesin arkadaşlar. Rendelenmiş olduğu için çok fazla görünüyor. Şimdi domateslerimi yerleştireceğim. Evet. Yemeğim fırına gitmeye hazır. Piştiğinde göstereyim. Yemeğim pişti, muhteşem oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Harika oldu. Bu güzel yemeğimi, bu güzel tarifimi yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.